Bugün 20 Şubat 2014 günlerden Perşembe. Mudurnu Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis Üyesi adayı Ali Şeref Özdemir abimizle birlikteyiz. Ali Şeref Özdemir abiyle ilk önce kendisini tanıyacağız ve bu işe neden çıktığını, ondan sonra neler beklediğini, insanlara, köylerdeki vatandaşlarımıza, şehirdeki vatandaşlarımızdan neler beklediğini, onların kendisinden neler beklediğini. Çünkü Ali Şeref Özdemir abimiz yıllardan beri halkın içinde bildiğimiz, tanıdığımız bir yüz. Şimdi beraber sohbet ediyoruz. Evet, komiserim, ilk önce bir kendinizi şöyle kısaca bir tanıtın. Ondan sonra da sohbetimize başlayalım.
Tabii, tabii memnuniyetle. Ben Samsa Çavuş Köyü'nde doğdum. İlkokulu orada bitirdim. Ortaokulu Mudurnu'da, liseyi de Kastamonu'da okudum. Asker oldum. Emniyet Teşkilatı'na girdim. Emniyet Teşkilatı'nın değişik il ve ilçelerinde amir olarak görev yaptım. 2007'de emekli oldum. Emekli olduğum ilçede Ankara'nın Nallıhan ilçesi. 12 yıl görev yaptım ve emekli oldum. Kendi isteğimle. Geldim Mudurnu'da ikamet ediyorum, Musalla Mahallesi'nde. Mütevazi bir şekilde TOKİ'den bir ev aldım. Taksitle onu ödüyorum ve Mudurnu'da ikamet edip emeklilik yaşıyorum. Bu arada tabii ki beni değerlendirmiş Cumhuriyet Halk Partisi. Adaylık teklif ettiler İl Genel Meclisi için. Memnuniyetle kabul ettim. Ben Emniyet Teşkilatı'nda çalıştığım yerlerde kendi açımdan diyorum yararlı hizmetler yaptım. Bilhassa Nallıhan ilçesinden Mudurnu, Göynük, Seben, Nallıhan ilçesi halkına elimden geldiği kadar hizmet verdim ve emekli oldum. Bu hizmetimi beni aday gösteren Cumhuriyet Halk Partisi Mudurnu merkez ve köylerine Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi adayı olarak bugüne kadar ertelenmiş, yarıda kalmış, programa alınmış olan ilk etapta çalışmaları halkın bana onay verir oylarıyla seçerlerse İl Genel Meclisi'ne, bunları ilk etapta aciliyet durumuna göre sıraya koyup diğer arkadaşlarımla, seçilen arkadaşımla beraber bu süreci 5 yıl süre içerisinde bu süreci en iyi şekilde, en güzel Hizmet vermek istiyorum. Şeffaf ve dürüstlük, adaletli bir şekilde bu hizmetimi Mudurnu'ya, köylerine.
Yaymak, dağıtmak istiyorsunuz yani.
Tabii efendim, şimdi burada benim bundan sonra hizmet amacım var. Nallıhan'dan beni tanır köydeki halkımız, Mudurnu'daki halkımız beni iyi bilirler Nallıhan'dan. Yani şahsen tanımayanlar vardır ama başkomiser olarak, Ali Şeref Özdemir olarak da tanırlar. Ben halkımın bana desteğini istiyorum. Çalışmam için seçilmem gerekiyor. Çünkü bir sıfat olması gerekir yetkililere ulaşmak için.
Peki Şeref abi, geldiğinizde şu anda artık köylerde gezilere başladınız.
Evet.
Çarşıda insanlarla kahvelerde sohbet ediyorsunuz. Buralarda gördükleriniz, insanların teveccühü veyahut da sizlerden istedikleri, sizlerden bekledikleri bu konularla ilgili neler söyleyebilirsiniz? İnsanların şu anda heyecanla sizden beklediği herhangi bir proje var mıdır? Veyahut da sizin aklınızdan geçen bir şeyler var mı?
Benden istedikleri bilhassa köylerden hizmet vermekteyken öncelikli olan işleri, ihtiyacı olan köylerin ihtiyaçlarını gidermemi bilhassa istiyorlar. Ben de biraz önce dedim ya, adaletli bir şekilde, şeffaf bir şekilde bu süreci çalışarak en iyi şekilde Mudurnu'muza İl Genel Meclisi'nden ayrılan ödeneği adaletli bir şekilde programa aldırdığımız köylerde harcamayı, gerekirse devlet hastanesini öncelikle ertelenen, geriye kalan devlet hastanesini düşünüyorum.
Yani onu da takipçisi olacağım diyorsunuz.
Tabii iktidar partisi ve muhalefet partisi olarak partimle istişare geçerek devlet hastanesini nereye, ne şekilde, ne zaman, en çabuk ne zaman olur yaptırabiliriz, bunu düşünüyorum.
Peki başka böyle mesela yani şu ana kadar yapılmamış veyahut da böyle ihtiyaç olan bir sizin araştırmalarınız sonucu böyle bir kafanızda böyle vurgulayıcı bir proje var mıdır?
Evet, var tabii, var tabii. Bu yarı kalmış Belki yaz sezonunda inşaatına devam edilecek olan Abant Taşyesi yolunun bitmesi için gayret göstereceğim. Tabii halkım bana onay verir seçerse. Niye önemli? Turizm açısından önemli. Kış turizmiyle kaplıca turizmini birbirine bağlamayı yetkim dahilinde.
Evet.
Bunu düşünüyorum. Abant yolunun, Mudurnu Abant yolunun da bir an önce bitmesi için gayretlerim olacaktır.
Peki Şeref abi, şimdi hazır turizme gelmişken turizmle ilgili de siz epey yerler gezdiniz, gördünüz, memuriyette de olsun, normal sivil hayatta da olsun. Bununla ilgili bir aklınızdan geçen, mesela Mudurnu'ya uyarlanabilen, benim destek olabileceğim dediğiniz böyle kafanızda bir şey var mı? Mesela turizm konusu.
Şu anda bir çalışmalar var. Bu çalışmaları harekete geçirmeyi düşünüyorum. Devre mülklerle ilgili bir çalışmalar var. Babas var. Babas kaplıcaları,
Sarot var, Borva var, Kilözü'ndeki, evet.
Sarot var. İşte bir de devre mülkler yapılıyor yenice bir teşebbüse geçilmiş.
Hı hı.
Hatta hastaneyi de ben diğer yetkililerle istişare ederek yatak sayısını da fazlalaştırmayı düşünüyorum. Çünkü Mudurnu'nun nüfusu yaz sezonunda, kış sezonunda da, yani kış turizmini de gerçekleştirebilirsek Abant'la beraber nüfus sayısı çoğalacak. Hastanenin de yatak sayısının fazla olması için önceki projeyi üzerinde çalışarak fazlalaştırmayı da düşünüyoruz. Ben bunu kendi partimle ve iktidar partisiyle veya biz iktidar partisi olursak diğer muhalefet partileriyle de istişare kurarak, anlaşarak bu projeyi de gerçekleştirmek istiyoruz.
Yani hedefimiz hizmet etmek diyorsunuz, doğru mu?
Var yani hizmet tabii, o öyle. Benim başka bir amacım yok zaten. Ben kariyer olarak kariyerimi almıştım, emekli oldum ama bir de
Yaşadığım, doğduğum yerde bir hizmet vereyim diyorsunuz.
tabii devletim beni okuttu. Ben 32 sene emniyet teşkilatında görev yaptım. Çoluğumu çocuğumu okuttum. Borcum var benim devletime, memleketime, Mudurnu'ya bilhassa. Babamız Kuzalıç gibi bir köyden okuttu bizi. Belli bir yere geldik, emekli olduk. Babamıza da borcumuz var. Allah rahmet etsin babama. Hakkını ödeyemem.
Ayrıca tabii o belediye başkanımızın görevidir. Mudurnu'nun içinde de yapılacak bazı çalışmalar var, projeler var. O projeleri belediye başkanımız zaten arz edeceklerdir halkımıza. Benim köylerle ilgili bakın ben size bir şey söyleyeyim Aydın Bey. Taşkesi köykent olduğu zaman civar köylerin hepsi yola, elektriğe, suya kavuştu. Ova köylerde biraz çalışmalar yapılmış. Dağ köyler o zamanki çalışmalarla kalmış. O zamanki çalışmalarla kalmış, ertelenmiş, geri kalmış. Yoluyla, altyapısıyla. Onları düşünüyorum, o çalışmalarını. Sonra Taşkesi Beldesi'nde bir fabrikamız vardı. Kapanmış, yem fabrikası. Kereste fabrikası kapanmış. Oradan göç oluyor. O göçü önlemek için Taşkesi içinde yetkililerle, yörenin ileri gelenlerle istişare kurup oraya tekrar bir hareketlilik sağlamak. Taşkesi unutulmamalı.
Evet, çünkü Taşkesi bizim bir değerimiz.
Tabii.
Evet.
Değerimiz tabii. Çünkü Mudurnu'da işsizlik yok gibi gördüğüm kadarıyla. Yıldız Entegre, Mudurnu Tavukçuluk, Sipi, helva, son damızlıklar falan da yapılınca Erpiliç ve Beypiliç tarafından bir de gelen devre mülklerle beraber işsizlik Mudurnu'da sorun yok ama altyapı gerekiyor.
Bir de şu son evet. Evet, devrimliklerden sonra iyice evet.
Onun için de şeffaf, dürüst, adaletli bir şekilde hizmet vermek istiyorum Mudurnu'ya, halkımıza.
Peki Şeref abi, şeyde köylerde gittiğiniz zaman köylerdeki insanların size karşı mesela böyle şikayette bulundukları en problemli işlerden ne görüyorsunuz? Problem mesela köylerde ne şikayet ediyorlar?
Efendim, tamam anlatacağım bakın. Ben köylerin isimlerini vermeyeceğim. Ama bazı grup köyleri, grup yolu bakımı, grup köylerinde hele bilhassa ova köyleri değil de dağ köyleri, yayla köyleri, uzak köylerdeki çalışmaların yetersiz olduklarını seçilirseniz gelmemezlik yapmayın, unutmayın bize dediklerini ben çok iyi biliyorum ve ona göre de hareket edeceğimi de söz veriyorum.
Peki köylerde yol probleminden başka
Var, altyapı var. Yani kanalizasyon çalışmaları bitmemiş köyler var. Yani şimdi söylemesi ayıp. Eski usul bir gübrelikler olurdu. Hala devam ediyor. Ben onları ben 13 hanelik bir köyde doğdum, büyüdüm. Hala var mesela. Kendi köyümü ön planda tutmuyorum. Diğer köyleri de ben gezdim, dolaştım, biliyorum yani. Yani ihtiyaç bazen mütevazi insanlardır bizim insanlarımız. Suyu kesilenler var. Kışın, yaz sezonunda geliyor, kışın kesiliyor. Bunu önlemek lazım tabii kışın da.
ama sessiz olduğu için bizim vatandaşımız herhangi bir şikayet.
Evet, evet. Kendi sinesine çekiyor. Mütevazi, milliyetçi insanımız. Yani,
Peki Şeref abi son olarak insanlara, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize, Mudurnulara, köylerdeki yaşayan insanlarımıza, bizi seyreden, takip eden insanlara neler söylemek istersiniz? Son olarak böyle toparlayıcı bir şeyler ne anlatmak istersiniz?
evet, ben şimdi halkım köyleriyle, Mudurnu'suyla insanımız bana onay verir. Arkadaşımla beraber, arkadaşım Mustafa Akkoç Taşyası'dan İl Genel Meclis adayı. Bize onay verirlerse biz köyleri bizzat muhtarlarla, önce muhtarlarla diyalogumuzu sürdürüp en iyi şekilde halkımızın da zaruri ihtiyaçlarını ön plana alarak sırasıyla öncelikli durumuna göre köy halkımıza altyapı, üst yapı, ayrıca ben şunu ben diyorum ama biz yani partimiz olarak benim yapmam gereken ayrıca il genel meclisi üyeliğiyle ilgili konuların dışında ben ihtiyacı olan, ulaşamayan, herhangi bir yere ulaşamayan vatandaşımızın önüne düşerek olur ya Bolu'da, valilikte, belediyede, şurada, burada, tapuda, Mudurnu'da, kaymakamlıkta işleri oldukları zaman sıfatım olduğu için onların önüne düşüp yardımcı olmayı çok istiyorum. Yani çünkü ben halkıma hizmet etmeyi seviyorum ya. Mutlu oluyorum yani, mutlu. Yani kaymakamlıkta bir işi var. Bizim insanımız sakin, mazlum, girmeye korkar kapıyı çalıp. Ama onun önüne düşer, onun sorununu arz ederim yetkiliye. İşini halletmeye çalışırım. Benim görevim bu. Yani insanlık görevim bu her şeyden önce. Bir de il genel meclisi olarak da görevimiz, halktan oy almışsak onların da işlerini yapmaya Görevimiz yapmak görevimiz olacaktır. Bunu diyorum yani köylüsüyle, Mudurnu merkezdeki insanımızla onların ihtiyaçlarına, sorunlarına koşmayı görev biliyorum yani görev addediyorum kendimde. De görerek çözüm bulmaya çalışacağım arkadaşımızla beraber.
Hadi bakalım. Allah kolay.
Yani tek başımıza değil, tek başımıza olmaz bu. Olur ya iktidar partisinden bir arkadaşım seçilir veya diğer muhalefet partisinden seçilir veya biz ikimiz seçiliriz Mustafa Akkoç'la. Birlikte en iyi şekilde danışarak muhtarlarımıza, il genel özel idare müdürümüzle, kaymakamımızla, meclisle, il genel meclisinde, valilikle sorunlara çözüm arayacağım. Durmayacağım yani, çalışacağım, aşındıracağım icabında.
Başarılar dileriz Şeref abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, memnun oldum.